Tamam meydanlarız.
Ama bunu insanlara sempatik gözükmek için, akıllı gözükmek için kurnazlığına bir kılıf bulan ve burada yapılacak en iyi işi bile karalayabilecek karakterde bir adamsın. Bu kadar net. Sen yalansın Semih, yalan. Yalan dolansın sen. Bu insanlar belki seni seviyor olabilirler, belki sana inanıyor olabilirler. Ki özür dilemek de bir inceliktir.
Hani dilemedim diyordu şimdi.
Affetmek de bir erdem.
Az önce dilemedim diyordun, şimdi niye çeviriyorsun
Ki
Dilemedim diyordu.
Tuncay?
özür diledim demiyorum da bak, özür dilemek de bir erdemdir.
Açıklama yapıyor şimdi, açıklama yapıyor.
İkiniz de kızarıyorsunuz biliyor musunuz?
Çevir çevir yap.
Beş dakika sonra diledim diyecek de kılıf uydurmaya çalışıyor.
Çok net biliyor musunuz valla?
Alt yapıyor yapıyor.
İkiniz de kızarıyorsunuz yani.
Kılıf mı?
Semih
Kızarım
Kılıf mı?
sinirlendikçe kulaklarının üstü kızarıyor.
kızarım kardeşim, beyaz tenliyimdir Allah Allah.
Kılıf mı? Kılıf mı uydurmaya çalışıyorsun?
Sinirlerinizi içinizde yaşıyorsunuz ve insanlara laf atarak, işleriyle dalga geçerek, karakterleriyle dalga geçerek kendinizi böyle deşarj ediyorsunuz. Ama siz kurtulamazsınız, rahat olun. Kurtulamazsınız bundan. Gerçek diyorum. Er ya da geç hak yerini bulacaktır yani. Size böyle dınk diye karşınıza gelecektir resim. Burada ya da buradan sonra. Hiç önemli değil.
Şimdi o başladı değil mi? Burada olmazsa dışarıda olacak.
Tabii artık dışarıya, burada ümidi kestiler, burada baktılar
Tabii. Tabii burada ümidi kestiler.
Aynen.
olmuyor dışarıda.
Buradan ümidi kestim çünkü siz halen buradasınız. Ne kadar savaştıysak gitmediniz. Burada zihin savaşını burada sayı olarak kaybediyor olabiliriz ama dışarıda çok kalabalığız. İnsanlar bizimle size karşı mücadele ediyor. Sen ve senin gibi laf sokan insanlarla.
Evet. Sizi destekleyen insanlar gelip bana hakaret ettiği gibi değil mi?
Sen ve senin gibi laf sokan insanlarla. Anladın mı? Hepiniz bize giydirmeye devam edebilirsiniz. Hatta hesabı yok zaten konuştuklarınız. Bir gün olur da utanırsanız kimsenin yüzüne bakamazsınız ama bakacak tek yüzüne kendi yüzünüz olur. Haberiniz olsun yani. Söyleyeyim.
Arkadaşım biz sana hiçbir şey demiyoruz. yirmi dakikadır yine kin kusuyorsun.
Sen geldin kendin söylene söylene, kendi başlattı.
Kin kusuyorsun. Ne bu nefret?
Bak sen konuşuyorsun Tuncay, biz bir şey demiyoruz yine.
Ne bu nefret?
Tabii.
Yüz gündür siz konuşuyordunuz. yirmi dakika ben konuşmuşum. Çok mu zor?
Geçen de aynı şeyi söyledim bak.
Hep aynı bahane, geçen de yirmi dakika diyordun.
Kaç sefer aynı şeyi söyledim.
O köşede de yirmi dakika diyordun.
Bu yirmi dakikaların artık hiç bitmiyor.
Size böyle ara ara metotlar veriyorum.
Tabii.
yirmi dakikalık anca kaldırıyor.
Bu yirmi dakikalar hiç bitmiyor.
Çünkü yazılım, sizdeki yazılım çok zor.
Hepsini toplayınca zaten yüz yirmi beş gün ediyor yirmi dakikaları.
Anladın mı?
Her gün
Eski kasa olduğunuz için siz. Eski, tabii tabii eski,
bak yine saldırıyor.
Eski kasa falan, imalara
eski kasa olduğunuz
Ya yine
bak.
için yavaş yavaş disk sürücülerini yavaş yavaş veriyorum.
saldırıyor.
Gerçekleri böyle hayatın gerçeklerini çat diye koysam önünüze ne olur biliyor musun?
Bak.
Mavi ekran çıkar Semih suratında. Kıpkırmızı suratın masmavi olur.
İddiada bulunduğu her şeyi şu an kendisi yapıyor. Bizim hakkımızda iddiada bulunduğu her şeyi şu an
Tabii.
Hadi bakayım.
kendisi yapıyor.
Hadi çayını iç.
Her zamanki gibi. Her zamanki gibi.
Hadi çayını iç. İnsanlara laf sokmaya devam et. Dedikodu yap ama ben strateji yapıyorum diye övün. Zeki olduğunu zanneden kurnaz seni.
Senin niye dedikodunu yapayım Tuncay? Yüzüne söyleyemediğim bir şey mi var?
Senin zeki olduğunu zanneden kurnaz.
Yüzüne söyleyemediğim bir şey mi var?
Hayatla alakalı hiçbir bilgin yok senin.
Bak.
Hiçbir bilgin yok.
Çok dolmuş.
Her türlü şey söylüyor, anladın mı?
Çok dolmuş.
Her türlü şey söylüyor. Kendisinin mükemmel bir insan olduğunu iddia ediyor. Bırakalım da bunu insanlar söylesin ya.
Siz kötüler olmasaydınız bizim gibi insanlar nasıl ortaya çıkardı bilmiyorum.
Aynı yin yang hikayesine benzedi.
Bak Serkan'ın suratı ne kadar düşüyor. Çünkü artık Tuncay'ın kaybettiğini biliyor.
Tabii kurtaramayacak. Az önce ben de Serkan'ı gözlemliyorum buradan.
<laughs> Onu zaten biliyor.
Artık onu o kuyudan Serkan bile çıkartamayacak.
Onu zaten biliyor.
Tabii. Tuncay yaktı kendini.
Siz incinin tırnağı bile olamazsınız. Bırakın Serkan'ı söylemiyorum.
Bak hala bak
İnce'ye sen neler diyordun? Demediğini bırakmadın. Kızı gruptan ittin.
Lan gidenlerle alakalı konuşuyorsunuz. Utanın utanın biraz ya.
ve sana bir şey söyleyeceğim.
Ya deme Arda'yı sen konuştun.
İnci, İnci bir şey
Arda'yı sen konuştun az önce, ineği
Hiç
diyeceğim hala.
sattı, grubu bilmem
Arda'yı biz
İşte konuşuyor
ne yaptı diye.
konuşmadık bile.
da İnci diyor ya, İnci'nin tırnağı olamazsınız diyor ya. İnci dediğin kız da gelip benden özür dilediği gün senin hakkında bir ton şey söyledi ama söylemeyeceğim.
Canı sağ olsun, canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Bir şey söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
İnci'nin canı sağ olsun. Senin gibi bir adamla işim olmaz.
Niye özür diliyorsunuz o zaman gelip?
Anladın mı? Kim özür diledi ya senden?
<laughs> Ya hala bak, bak ben belgeyle konuşuyorum arkadaşım buradan.
Zaten sen bir belge problemi var, anlamadım.
Da belge an, belgeyle konuşuyorum, anladın mı?
Belgeyle konuşuyorum diyorsun. Hani hep söz. Hani kağıt. Hani kağıt. Belgenin temel anlamda teorik açıklaması nedir kardeşim?
Belge ne biliyor musun? Bak bu gördüğün kameralar.
Sen nasıl Fransa'da okudun ya?
Belge, belge, belge.
Sen Fransa'da nasıl okudun? Belge ne demek? Belge döküm atan, böyle döküm olur, elinde olur.
Sizin Barış'ta imzaladığınız belge gibi mi?
Altar, Altar o konuşsun.
Kızar mı Altar?
Özür dilemedim diyor ya. Ben buradan tarih veriyorum.
Unutturmayın ya.
Ee, onlarla e, o zaman hiç konuşmuyorduk, tamam mı? Ee, Abidin Bey falan e, gelmemiş olabilir. Onlar dört kişi kaldılar. Tamam, Abidin Bey ya da yeni geldi.
Kıvır kıvır kıvır. Hadi.
Elenmeyi mi bekleyeceğiz?
Ha, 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 ha.
Dilekçe yazmamız dedikleri zamanlar değil mi?
Fantastic Four'lar morlar falan orada birbirlerine tutundular ya.
Ha.
O zaman hani Tuncay da içeri geldi, grup murup yok dedi hani.
Tabii.
İçeride restoranda otururken ben grup murup yok dedi. Ben o insanlarla sadece anlaşıyorum. Bana ne falan hani gruptan sıyırdı kendini. Sonra bir gece orada oturuyorum.
Tabii grup yok falan diyorlardı, hatırlıyorsun değil mi?
Bir gece oturuyorum. <laughs> Bir gece oturuyorum. O zaman bilgisayar var mıydı ya? Ben orada bilgisayarın başında oturuyorum diye düşünüyorum.
Bilgisayar yoktu.
Bilgisayar yoktu değil mi? Ama ben orada oturuyordum. Oraya geldim.
Olabilir de bilgisayar.
Orada ne vardı? Orada oturuyordum ben.
Orada oturak vardı, Ütopya'sı şey vardı.
Ha benim şey vardı. E, Ütopya Hatırası Bank vardı havada. O genelde onu oturuyorduk. O zaman çok oturak yoktu.
Ha, orada bir şey yazıyor olabilirim. Ha, bunu izleyenler biliyor zaten. İyi takip edenler. Şu beyefendi konuşabilir miyiz? Hani hiç konuşmuyoruz ha, onunla muhabbetim daha iyi yok. Ben de şaşırdım, tamam dedim, tabii konuşuruz.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Daha fazla kendini nasıl yüceltebileceksin?
Çıktık.
Bak o tebessümünün altında yalan yanlış konuştuğun ne kadar belli.
Çıktık. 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 Niye?
Çünkü kulakların kıpkırmızı oldu.
Hayır. Bak ben belge sunuyorum.
Bak insanlar yalan söylerken burunlarının üstü kızarır.
Belge, belge, belge. Belge, belge, belge.
Elmacık kemikleri kızarır ve kulakları kıpkırmızı olur.
Arkadaşım belge.
Bir kulaklarına aynaya bakar mısın?
Belge, belge, belge.
Bak kıpkırmızı oldun.
Bak belge.
Niye biliyor musun?
Asparagas bir şey yok.
Yalan söylüyorsun çünkü.
Belge. Belge.
Yalan, hikaye.
Hatırlatma yapıyorum.
Ee, neyse.
Belge.
Burada hikayeyi yazan tek insan sensin sen.
Konuşabilir miyiz?
Hı.
E tamam.
Çıktık dışarı. Bunun yarım bıraktığı mermer var ya. Tabii bir iki tur attık. Ondan sonra yarım bıraktığı mermerinin tam biraz ilerisinde şu döneme işte durduk.
O maviden var mı bir yumak?
Durduk.
Fazla bana ver.
İşte geçmişten girdi. Ondan sonra bu da onların bana yapmış olduğu haksızlıklardan falan bahsetti.
Sana başka renk vereyim.
Ama kendi problemi olmadığını söyledi. Kendisini ilgilendirmediği yani. Ama sadece o insanlarla birlikte olduğunu söyledi. Yapacağı bir şey olmadığını söyledi. E bu yüzden benden özür diledi. E ama ben onun amacının da ne olduğunu anlamadım. Özür diledi sadece.
Doğrudur, vardır o aralar.
Bir el uzat dedik.
Bu hepsinde vardı.
Bir el uzat.
Bana da gelir gibi oldu.
Ee,
Ben Semih'i yönlendirdim. Demek ki Semih'ten özür dilediler.
bir el uzat dedi. Ben de tamam dedim. Ona teşekkür ettim e, medeni bir davranışta bulunduğunu. Ama o yine o günü kurtarmak için, paçayı kurtarmak için yapmış olduğu bir hareket olduğu için.
Semih, sen ve Altar bu yarışmaya ilkine katılmışsınız. Niye biliyor musun? Çünkü gerçekten örneksiniz.
Şimdi Altar'a döndü. <laughs>
Gerçek anlamda örneksiniz insanlara. Oğlum böyle ne yaparsan yap ama böyle adamlar olma diye örneksiniz. Gerçekten bu. Başka hiçbir...
Eyvah, beni de kattı. Eyvah.
Arkadaşım ben belgeyle konuşuyorum.
Eyvah.
Sen devamlı yorum yapıyorsun.
Sen belgecisin zaten.
Devamlı yorum yapıyorsun.
Evet. Hani göster belge diyorsun.
Devam, hatırlat, hatırlatma yapıyorum işte sana.
Sürekli sahtekarlık.
Bir de diyor ki söylemedim diyor bak. İnsanlar senin sözüne nasıl inansın bir daha? Söylemedim diyorsun bir de. Özür dilemedim diyorsun. Ben de olan olayı hatırlatıyorum. Bir yarım saat kadar konuştuk. Sonra ben de medeni insanlar gibi teşekkür ettim ve Tuncay'la ondan sonra biraz daha samimi oldum çünkü
Hadi bak. Kulaklarının kızardığını sana biyolojik olarak açıklarım ama yaşın yetmez.
hemen saldır.
Yok, saldırmıyorum.
Hemen saldır.
Niye yirmi geçtin ya hemen?
Gerçekleri söylüyorum. yirmi dört yaşına gelmişsin. Benim kardeşimle hemen hemen aynı yaştasın. Ama inan seni parmağında çevirir akıllı olarak.
Biat dedin ya, ben de işte biatın ne olduğunu anlattım burada herkese.
Tabii tabii.
Tamam mı? Sen söyledin bak.
Sen anca insanları nasıl kandırabileceğini, nasıl yansıtabileceğini, işleriyle nasıl dalga geçirebileceğini öğretirsin Altar'a öğrettiğin gibi.
Sen söyledin. Sen söyledin.
Dikiş makinesi, dikiş makinesi.
Bak ben hiçbir şey söylemiyorum.
Ne yaptı? Bir şey mi yaptı acaba bu makine size?
Ben, ben dikiş makinesine biz bir şey demedik ki.
Anlamadım.
Niye diyelim dikiş makinesi?
Anlamadım.
Gel çalışıyorsun işte arkadaşım.
Neyin kafası bu? Neyin zoruna gitti? Yani bu ne zorunuza gitti bu kadar?
Şimdi ben getiriyorum. Kapşonlu bir tane eşofman üstüm var.
Ne ne?
Onu diker misin?
Buraya ne uçak indirsem onunla dalga geçersiniz. O kadar sapıtmışsınız. Gözünüz dönmüş artık. Anladınız mı? Gözünüz dönmüş.
Arkadaşım.
Arkadaşım.
Madem dikiş dikiyorsun.
Senin arkadaşın değilim ben. Hadi.
Getireyim benim eşofman üstünde önünü kapat. Marka var, giyemiyorum. Bundan niye yanlış bir şey çıkartıyorsun altın?
Bu kadar net işte bak.
Paçalı don siparişleri yığılmış. Bak ben yapmam paçalı don falan. Türkan abla sonra yapamadığı zaman sana saracak ya. Türkan abla diyecek. Senin de makinen var diyecek. Hadi el birliğiyle şu paçalı donları çıkartalım diyecek.
Her yerden laf, her yerden laf. Biraz adam olun da böyle laf atmamayı öğrenin.
Şimdi onun yeni heyecanı.
Kendi laf atarak geldi sanki biz de onunla konuşuyorduk yani, aldı geçti sanki.
Değil mi? Biz hiç
Yani
Kendi kendine
konuşmuyorduk ya adamla.
Altar bunu söyleyebilecek en son iki adam siz.
kışkırtıyor. Bak arkadaşlarım bile yanında durmuyor. Bak bak sana nasıl bakıyorlar bak.
Bak.
Arkana dön de bak sana nasıl bakıyorlar.
<laughs> Bunu
Arkadaşım biz burada oturuyoruz.
Onlar bile arkamda duramıyor.
konuşacak en son iki insan sizsiniz. Lan arkasından konuşmadığınız bir vatandaş kalmadı Ütopya'da be.
Kimin arkasından
Bak sana bir şey
Lan
konuştuk Tuncay?
söylüyorum.
biraz daha zorlasanız Zümrüt'le alakalı konuşacaksınız ya.
Şunu e, kafan alabiliyor mu?
Süt vermiyor diye hayvanı kötüleyeceksiniz.
Bak bağırıyorsun.
Bu kadar.
Ya sakin olsana Tuncay.
Bu kadar. Ben gayet sakinim.
Niye bağırıyorsun? Bak relax.
Ya sen bu Zümrüt'ten ne istiyorsun?
Ben sinirlendiğimde sen arka odalara kaçarsın Altar. O kadar söylüyorum sana.
Gördük orada.
Şunu kafan şunu kafan algılayabiliyor mu?
Ayağa kalkamıyordu sandalyeden. <laughs> Boy ölçüşelim dedik de beş kere
Sana bir şey söyleyeceğim.
Bak.
söyledim öyle
Şimdi
Senin gibi portofinolar var ya böyle.
kalktı.
sen, e, şimdi kızları da atacaksın ortaya. Tavukları yani. Kızları da atacak.
Hayır hayır dedikodu dedikodu diyor da.
Vallahi
Ya ben burada Serkan'ın yüzüne söyleyemediğim bir şeyi hiçbir zaman arkasından konuşmadım. Sen istiyorsan dedikodu de, istersen başka ne dersen de. Çok açık.
Ya arkanızdan konuşsak elimize ne geçecek ya?
Tertemiz. Tertemiz. İşte kayda değer senin arkandan ne konuşabilirim?
Yüzünüze söylüyoruz, bu kadar basit. Ne konuşabiliriz yani Tuncay, ne
Konu ne olabilir?
yüz gündür insanları kötülediniz.
diyebiliriz yani?
Yüz gündür. Bunu nasıl söyleyebiliyorsunuz?
Ya kendinizle karıştırmayın bizi.
Lan siz nasıl yetişmişsiniz? Siz nerede yetiştiniz ya?
Sakin ol. Relax.
He? Siz nerede yetiştiniz?
Sakin ol.
Dünyada yetişmediniz mi? Allah Allah, ben mi başka bir dünyada yetiştim acaba?
Arkadaşım Mers,
Sizi hiç yetiştirmediler mi?
Sen nerelisin önce orayı söyle de biz de nerede yetiştiğimizi söyleyelim.
Sizi hiç yetiştirmediler mi kardeşim ya?
Mersin.
Biraz utanın, insanlarla dalga geçmeyin diye hiç yetiştirmediler mi?
Bak bir şey diyeceğim. Bak Mersin'le Tarsus'tan bana bana çok fazla oy geldi diye mi bu kadar sinirlisin?
Lan nerede büyüdünüz siz? Nerede büyüdünüz? Nerede? Aileniz size bunu mu öğretti ya? Bunu mu öğretti aileniz size?
Mer, Mersin ve Tarsus'tan bana çok fazla oy geldi diye mi bu kadar sinirlisin? Yani ondan mı bu kadar sinirlisin?
Lütfen Tarsus'a git ya da Adana'ya git, böyle davran, tamam mı? Sonra beni ara hastanedeyim diye.
Benim arkadaşlarım var çok ee, efendi, çok delikanlı adamlar, anlatabiliyor muyum?
Biraz söyle de sana bir şey öğretsinler o zaman. Anladın mı? Biraz öyle insanlarla gez de bir şeyler öğren. Altar'ı sakın sokma öyle ortamlara. Korkar kaçar.
Adana'dan gelen selamları okusam şimdi neyse boş ver.
Altar, şimdi sen ona hiçbir şey demesen diyecek ki Semih çok kötü, Altar iyi.
Hı?
Anladın mı? Altar iyi diyecek.
Tabii.
Altar iyi diyecek ama sen de şimdi bir iki bir şey söyleyince.
Daha dün omuzlarında gezdiriyorlardı e-ticaret, e-ticaret bilmem ne.
Tabii tabii. Hayır şimdi şöyle bir durum var.
E-ticaret.
Biz ona biraz değer verelim diyoruz. Her zaman ufak bir kredi tanıyoruz.
İnan var ya yani hiçbir şey demedik. Kendisi girdi burada.
Hemen bak bir şey diyeceğim.
Kendisi Arda ineği sattı diye girdi.
Öyle ifadeler kullanıyor ki, öyle ifadeler kullanıyor ki kendisi gırtlağına kadar yaptığı işi, yanlışı bize yıkmaya çalışıyor.
Ne diyelim yani. Bize yükmeye, aynen yüklemeye çalışıyor.
Ama ama bu e, insanlar bunları biliyor. İstediği kadar sabaha kadar kin kussun. Diyor ki Barış'ı karıştırıyor.
Yok yok. Burada kindar bakabilen iki tane insan var. Bir sen Semih, bir de Türkan abla.
Çünkü <laughs>
Ben yıktım. <laughs> Türkan abla geldi, ben yıktım.
Gözünüzden
Hadi
şimdi
Hiç güzel.
görüşürüz. Hadi görüşürüz hadi.
gözünüzden kin
Aa,
<laughs> Ben yıktım.
Şey, Tuncay, ben hiç kindar değilim çocuğum.
Kadın şok oldu.
Ne kindarı?
Kadın şok oldu.
Sen misal olarak gittin tabela çevirdi ertesi gün o gece o gece ertesi gün misal olarak dedim şeyse yardımcı olayım.
Şok oldu. Hiç beklemiyordu.
Ben hiç kindarcı değilim. Sen yanlış tanımışsın.
Hayır zaten şimdi niye biliyor musun?
Şaşırdım kaldım.
Bak onlar niye üzgün biliyor musun?
Hayatta ben kindar değilim.
Söz dinlemiyor diye.
Tabii.
Söz dinlemiyor diye.
Bak Pınar ablası kızıyor oradan.
Onu, <laughs> onu uyarıyorlar zaten.
Yazıyor bak.
Yapma etme, onlarla konuşma.
Hiç ben kindar değilim ya.
Bak bunlar geliyor, bu telkinler geliyor.
Şimdi bana oynayamadılar ya, baktılar hepsine yetiyorum burada.
Sekme var.
Seki o tarafa şimdi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam, bu da bir iddiadır. Sana bunları dediler mi demediler mi? Pınar sana bunları dedi mi demedi mi?
Bak taktiği gördünüz mü?
Hadi. Hadi. Sizin, sizin
Taktiği gördünüz mü?
Ya farkındayım.
çünkü safra kesenizi tanıyorum ben, anladın mı?
Lan sen bayatladın.
Sizin safra kesenizi tanıyorum ben.
Bayatladın sen Semih, bayatladın. Vallahi.
Safra kesenizi tanıyorum.
Bak sana şununla alakalı bir şey göstereceğim.
Pınar hemen şöyle yapıyor. Sus canım.
Senin beyninde marul var bence.
Canım pus. Sus canım.
Göstereceğim ben sana haftaya.
Bunlarla muhatap olma diyor.
Tabii tabii susturmaya çalışıyor tabii.
Bakıyorum Tuncay sinirleniyor. Sıkıyor kendini. Simsiyah oluyor suratı. Bütün gün konuşmuyor konuşmuyor. Ama ne oluyor işte böyle durduk yere ortada bir şey yokken patlıyor.
Patlıyor değil mi? Kendi kendine.